Merhaba arkadaşlar. C S S dersleri eğitim serimize hoş geldiniz. Bu dersimizde size C S S'in ne olduğu, nasıl ortaya çıktığı, neden C S S kullanmamız gerektiği hakkında kısaca bilgi vereceğiz ve diğer derslerimizde de kodları kullanımı hakkında sizlere bilgi vereceğiz. İlk olarak C S S nedir? C S S, web sitelerinin tasarımını, düzenini ayarlamak için kullanılan bir dildir. Kısaca web sitelerini tasarlamak için kullanılan bir dildir arkadaşlar. Bir web sitesi tasarlamak istediğimizde H T M L ögelerinin hangi konumda, nasıl duracağı ve hangi renkte olacağı gibi özellikleri belirlemek için kullanılmaktadır. C S S nasıl ortaya çıktı? C S S, H T M L dilinin tasarım konusunda yetersiz kalması sebebiyle ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Ve neden C S S kullanmalıyız? C S S, H T M L'de içerik ve tasarım kısmını birbirinden ayırarak onlarca, yüzlerce hatta binlerce sayfayı tek bir dosya ile biçimlendirme yani tasarlama olanağı sağladığı için C S S dilini kullanmalıyız. Bu özelliği en çok işimize yarayan özelliklerden biridir arkadaşlar. Tek bir sayfadaki tasarım ayarları ile binlerce sayfanın tasarımını değiştirebiliriz. Bu özelliği kullandığımızda zamandan da tasarruf etmiş oluruz. C S S dili web sayfalarımıza hız ve esneklik kazandırmaktadır. Tablosuz tasarımın önem kazandığı günümüzde web sayfalarının olmazsa olmazı C S S olmuştur arkadaşlar. Bu nedenlerden dolayı da C S S kullanmalıyız. C S S ile ne yapıyormuşuz? H T M L diliyle oluşturduğumuz web sayfalarımızın tasarımını ayarlamak için kullanılan bir dilmiş. Eğer siz yazılı olarak takip etmek isterseniz C S S derslerini sayfamız olan azkod nokta com üzerinden bu dersleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı bir ders olmuştur. İyi günler.